Dostlarım, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda Pi Network hakkında konuşacağız. Bu konu oldukça tartışmalı. Çünkü bazı insanlar Pi Network'ü dolandırıcılık olarak nitelendiriyor. Bazıları ise gerçekten oyun değiştirici bir teknoloji olduğuna inanıyor. Öncelikle Pi Network nedir? Pi Network bir mobil madencilik blockchain'idir. Yani telefonunuzda çalışan bir uygulama sayesinde kripto para madenciliği yapabilirsiniz. Bu fikir birçok insanı heyecanlandırıyor. Çünkü kripto para madenciliği geleneksel sadece teknik bilgiye ve pahalı ekipmanlara sahip olanlar için erişebilir bir şeydir. Ancak Pi Network herkesin madencilik yapabilmesini hedefliyor. Bu da daha geniş bir kullanıcı kitlesine kapılar açabilir. Ancak bazı eleştirmenler Pi Network'ü dolandırıcılık olarak görüyor. Neden mi? Çünkü Pi Network uygulamayı kullanan kullanıcıların reklamlardan gelir elde ettiği bir model kullanıyor. Eleştirmenler bu reklam gelirine dayanarak şirketin milyarlarca dolar kazandığını iddia ediyor. Bu durumda insanlar projenin sürdürülebilirliği ve amacının gerçekten ne olduğu konusunda şüpheler duyuyor. Tabii ki Pi Network'ün geleceği hakkında umutlu olan destekçiler de var. Onlara da Hopium adı veriliyor. Hopium, Pi Network'ün başarılı bir açık ana ağ başlatma ve Pi para biriminin değerinin artmasıyla gerçekten büyük bir başarı elde edebileceğini inancına dayanıyor. Açık ana ağ, projenin test ağından tamamen işlevsel bir ve merkezi olmayan bir ağ geçiş yapması anlamına geliyor. Bu, Pi Network'ün gerçekten büyük bir adım atmasını sağlayabilir. Ancak önemli olan gerçeği görmek ve Pi Network'ün önündeki zorlukları anlamaktır. Başarılı bir açık ana ağı başlatmak kolay değil, bu bir süreç. Pi Network kullanıcılarının da bağlılığını gerektiriyor. Pi Network'ün gerçekten başarılı olabilmesi için topluluk olarak bir araya gelmemiz ve bu hedefe ulaşmada üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Sonuç olarak Pi Network'ün kaderi hala belirsiz. Dolandırıcılık iddiaları ve umutlu destekçiler arasında görüş ayrılıkları var. Ancak Pi Network'ün gerçekten başarılı olması için bazı zorlukları aşması gerekiyor. Söz verdiği şeyleri yerine getirmeli ve güvenli ve güçlü bir ağ oluşturmalı ve düzenleyici konuları ele almalıdır. Pi Network'ün mobil madencilik konsepti ilgi çekici ve potansiyel sunuyor. Eğer Pi Network mobil tabanlı madencilik blockchain'i ile gerçek değer yaratma vaadini yerine getirebilirse, geleneksel madencilik uygulamalarını sarsabilir ve daha geniş bir kullanıcı tabanının kripto para madenciliğine katılmasını sağlayabilir. Bu erişebilirlik ve kapsayıcılık projeyi benzersiz bir değer katıp diğer kripto para birimlerinden ayırt edebilir. Sonuç olarak Pi Network'ün kaderi hala belirsiz ve dolayısıyla kesin bir sonuca varmak için daha fazla bilgi ve ilerleme takip etmek gerekmektedir. Dolandırıcılık iddialarıyla birlikte projenin başarılı bir açık ana ağı başlatma ve söz verdiği hedefleri gerçekleştirme zorunluluğu bulunmaktadır. Pi Network'ün potansiyeli büyüleyici olsa da gerçekten başarılı olabilmesi için önümüzdeki zorlukları aşması ve gelişmelerini yakından takip etmemiz gerekmektedir.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa, spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.